Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Darkriddle 3. Darkriddle 3. Sakallı Mahmut Usta oynuyoruz. Bakalım nerede kalmışız Azra, hazır mısın?
Hazırım.
Başlatıyoruz.
Arkadaşlar.
Komşumuzun adı Riddle What. O da ne demek?
En son burada kalmış. Ha, hatırladın mı? Bilgisayar kilidini açmanın bir yolunu bulunuyor. Biz bu odaya girmiştik.
Bilgisayar kilidi hangisiydi Azra?
Listen, he's somewhere here.
Bu
Be extremely careful,
Dur.
dinle, o buralarda bir yerde, çok dikkatli ol.
and use this picklock to open the door to his study.
Tavşan bize yardım ediyor. Bro.
Evet. Şimdi
Mahmut'un nerede olduğunu göremiyoruz. Mahmut'un haritası yok. Darkriddle 1 gibi değil kesinlikle. Zor.
yani Darkriddle 2 gibi de değil.
Evet, çok zor.
Ne diyor? Turşu kilidini alma. Turşu ne ya?
Turşu mu?
Turşu nedir ya?
Burada turşu ne arar ya? Canım turşu çekti. Aa.
Ama fark ettiysen şimdi turşuyu al derdi. Turşudan bahsetse. Turşu kilidi.
Turşu kilidi. Bu bir farklı bir kilit olması lazım. Etrafı dolanacağız mecburiyetten. Bu değil, uçan şey değildir değil mi?
Şimdi bu odada mı? Ya turşu kilidi değil. Nerede?
Bir şey uçuyordu az önce yanımızda. Her şeyi almaya çalışacağız. Denetleyeceğiz, bakacağız.
Arkadaşlar bu silahı bize tavşan vermişti bir önceki videomuzda. Bu silah bize çok yardım ediyor. Mahmut'a ateş ediyoruz ve o donuyor bir süre.
Hiç şu an etrafta kilit göremiyorum Azra.
Yani. Kilit derken anahtardan mı bahsediyor? Ne demek istiyor?
Olabilir, öyle bir şey de olabilir yani. Ben anlamadım.
Mahmut yaklaşıyor sanırım. Allah Allah, şu dolaplar.
Aa, orada bir şey var. O mu?
Maymuncuk değil mi bu ya? Bundan bahsediyormuş.
Aldık, evet. Komşunun çalışmasını ne diyor? Elini çek, göremedim.
Çalışmasına katılın mı?
Komşunun çalışmasına katılın. Komşu.
Bu odada mı?
Aç bakalım.
Kilitli mi? Yok. Ay burası direkt şeye gidiyormuş arkadaşlar, ödüm koptu.
Aa, eve gidiyor işte, çık.
Mahmut.
Çalışmasına katılacağız.
Mahmut aşağıda.
Sessiz. Tamam, sessiz olalım.
Yukarı çıkmamız lazım. Yukarıyı gösteriyor.
Oo.
Sarı. Bu odayı mı gösteriyor? Ama sarı anahtar istiyor. Biz de sarı anahtarı daha bulamadık.
Kilit ateş etsen açılmaz mı?
Ateş etsek açılır mı ki?
O zaman maymuncukla açmaya çalış.
Yok.
Turşu kilidi. Bak. Ben biliyorum.
You can count on me. It's going to be an easy task to
Bana
Bana
do.
güvenebilir.
güvenebilirsin, bunu yapmak kolay bir iş olacak diyor. Bu da kim ya?
Büyük bir kasa bulun.
Kasa.
Mahmut'a bakın. Kulaklıkla.
Çığlık atmış. Kasa derken neyi kastediyor Azra?
Kasa mı? Yani.
Trip.
Arkadaşlar kasa.
Korkuyorum zaten ben bundan.
Kasada ne yapacağız? Yani kasayı bulunca içinde bir şey mi var? Para falan mı var acaba? Para yoktur da büyük ihtimalle. Burada bir dürbün gibi bir şey var. Kocaman.
Acilen kasayı bulmamız lazım.
Şimdi şurada bir merdiven varsa kasa burada olabilir mi acaba?
Ama o merdiven yok.
Ama bu.
Kitap var orada, bitiyor orada. Devamı yok yani.
Burada bir koltuk var.
Koltuğun altında bir şey mi var?
Burada bir tuş var.
Bassana bir.
Ah!
It's huge!
Aa, aşağı indik.
I need to find the elements to open the safe.
Oku ne diyor?
Howard mentioned a couple of weird paintings around here.
Bu çok büyük bir kasayı açmak için bir şey dedi.
Kasayı açmak için gerekli unsurları bulun diyor.
Kasa
Kasa bu.
sandık
Sandık herhalde.
ama
Gerekli unsurlardaki maymuncuk açamaz mı bunu?
maymuncuk yok ya. 3 tane istiyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Büyük bir kasadan bahsediyor ama bu hiç büyük gibi değil ya. Sandık zaten, bu kasa değil ki.
Önce gerekli unsurları bulalım. Bir etrafa bakın.
Kasa bu işte.
Aa.
Biz sandığa kasa dedik ya. Bu
Şu ne? Orada bir şey var. Kamera mı?
bir şey yaramıyor. Şimdi bir yer gösteriyor şurada. Sanırım yukarı çıkmamız gerekiyor. Basalım yukarıya.
Şimdi kasayı bulduk ama açmak için 3 tane bir şey. Ne olabilir? Ne olabilir?
Şimdi böyle unsur diyor, yani tablo şeklinde, kağıt şeklinde, şekiller mi ne yani? Yani burada bir yerde büyük ihtimalle. Bu ne? Radyo. Dolapların hiçbiri de açılmıyor ya. Burada bir kapı var. Ay bu direkt yere gidiyormuş. Şey yerine.
Geldiğimiz yerde bir şey olabilir mi?
Burada bir şey var. Bu...
Tablonun arkasına bak.
Ah,
Anne. Birincisi bu olabilir Azra.
bir şey söyleyeceğim. Burada bir... Az önce diyorum. Önceki videoda yaptığımız puzzle var.
Evet. Çevir.
Oldu.
Mahmut'la ilgili bir şey çıkacak kesin. Bence bir tane daha çevirmen lazım. Evet. En sondakini çevireceksin galiba.
Yo, oldu galiba.
Çık o zaman.
Olmadı mı? Ha, şurayı çevireceğiz.
Diyorum ya en sondakini çevireceksin galiba diye. Yeşil bir tane daha çevir. Bu sefer oldu.
Bir tane daha.
Hah.
Hı, tamam.
Oy.
Ay.
Aa, anahtar.
Anahtar. Bu galiba unsur.
Ama bir tane bulduk.
Olsun. Öbürlerini buluruz.
Şimdi diğer unsur derken anahtardan bahsediyor. Diğerlerini bulmamız lazım.
Aşağı inip bu unsuru koyalım. Nasıl koyacağız?
Allah Allah. Koyulmuyor galiba. Ama Mahmut o kadar değişmiş ki koyamıyoruz bile bir şeyi.
Yukarıya doğru bak. Buraya bas.
Nereye?
Bak bak yukarıda sandığın yukarısına.
Ha arkadaşlar bir saniye, 1-3 diyor zaten. Biz sanırım elimizde tutacağız. Hepsini beraber koyacağız.
Yani.
O zaman diğerlerini arayalım. Değil mi?
Yani.
Şimdi bu anahtar olduğuna göre onlar da anahtardır. Değil mi?
Muhtemelen yani.
Yine tablonun arkasında olabilir. Şu tablolara bakacağım onun için.
Hepsini oraya koyacaklarını sanmıyorum.
Tamam.
Bu kapının arkasında ne var?
Geldiğimiz yol. Çıkayım o zaman. Mahmut. Ay Mahmut oradaymış.
Ya bizi yakalasaydı?
Bizi gördü sanırım. Ben bir şurada durayım.
Kasa için gerekli unsurları bulun diyor. 3'te birini yapmışız. Bu katta da bir tane olabilir Azra.
2 tane. Burada mı?
Evet.
Hı.
Paspasın altında falan.
Ama bu
Yok, hareket etmiyor. Endişeliyim ya. Korkuyorum.
Mahmut bizi yakalamasın da.
Olabilecek mi? Şu tuş ne işe yarıyor?
Bu da bunu götürüyor sanırım.
Emin misin? Bas bir.
Evet.
Evet. Ha. Şu o ne?
Bu ışık sanırım ama bir şey yapılmıyor. Burada priz var.
İki tane unsur bulamadık.
Bir yukarı çıkalım. Büyük ihtimalle burada değil. Yukarıda. Çünkü burada çok az şey var.
Evet, çok başım döndü. Buraya bakacağım diye başım döndü arkadaşlar.
Evet. Mahmut.
Yukarı çıkalım bakalım.
Nerede Mahmut? Aa!
Ay! Mahmut'a yakalandık.
Arkadaşlar bakın bakın tokat atıyor.
Bak. Atmadı bu sefer.
Aa, attı.
Oo!
Son anda.
Şap diye yapıştırdı arkadaşlar Mahmut bize tokatı. Diğer iki unsuru diğer videomuzda bulacağız değil mi?
Bulalım artık.
Mutlaka bulacağız. Mahmut'u da yakın, böyle final yakın gibi geliyor bana.
Ama daha değildir herhalde. Daha yeni başladık çünkü.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir dahaki Darkriddle oyununda görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.